Mahmut Övür, Özgür Özel'e iki koldan saldırı. Uzun yıllardır seçim yenilgisi yaşayan C H P'nin yerel seçimlerdeki sürpriz başarısı hiç hesapta olmayan ciddi siyasi sonuçlara gebe. Bunun ipuçları daha seçimin üzerinden bir ay bile geçmeden ortaya çıktı. İlk sinyali de değişimin mimarı olduğunu hatırlatan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve ekibi verdi. Sabah akşam Saraçhane medyası boşuna başarının esas aktörü İmamoğlu hatırlatması yapmıyor. Siyasetin merkezinin Ankara'ya Özgür Özel'e dönmesi, eş başkanlık algısının unutulması onları deliye döndürüyor. Buradan çıkmak, İstanbul'u ve İmamoğlu'nu yeniden merkez yapmak için yoğun çaba harcanıyor. X'te Ekrem Edit hesabı tam da bunun için oluşturulmuş bir hesap. İkinci kuşatma hareketi ise eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceğini söylenmesi, ardından yirmi üç Nisan resepsiyonunda bir araya gelmesi Kılıçdaroğlu'nun öfkelenmesine yetti. Daha fazla dayanamadı ki zehir zemberek bir tweet attı. Sarayla müzakere değil, mücadele edilir. Aslında Kılıçdaroğlu yeni bir şey söylemiyor. Yön verdiği on üç yıllık dönemde izlediği siyasetin devam etmesini istiyor. Oysa iki bin on bir seçimleri sonrası izlediği yeni anayasa ve çözüm süreçlerini sabote eden, Erdoğan'ı düşmanlaştıran, seçim sonuçlarını meşru saymayan siyaseti hiç de başarı getirmedi. Tam tersine hep yenilgi aldı ve seçmeni hayal kırıklığı yaşattı. Şimdi geriye dönüp baktığında bu negatif siyasetin yüzde birlik muhafazakar siyasetçileri yanına alarak kurduğu suni seçim ittifaklarının C H P'yi başarıya ulaştırdığını düşünüyor ve bu yolu ben açtım, nimetini onlar yiyor diye hayıflanıyor. Kızgınlığının nedeni bu. Gördüğünüz gibi C H P'de bir değişim var ama o değişimin siyasi gereğinin yapılması istenmiyor. Biri açık açık iktidarla müzakereye bile karşı çıkıyor. Diğeri de çok fazla öne çıkarmasından rahatsızlık duyuyor. Bu kavganın burada kalmayacağı çok açık. Önümüzdeki günlerde parti içi ayak oyunlarına tanık olursak hiç şaşırmam. Bu arada Özgür Özel C H P'nin meclis grubunda Burcu Köksal'dan boşalan grup başkan vekilliğine Murat Emir'i seçtirerek ilk parti içi hamlesini de yaptı. Böylece parti içi mücadeleye hazırlıklı olduğunu gösterdi. Arkası nasıl gelir göreceğiz ama bu adım bile Özel'in seçim keyfi yaşamasını iki koldan engellemeye çalışanlarına bir işaret. Almanya'da ibretlik polis baskını. İsrail'in Gazze'deki soykırım birçok devletin uyarısına, dünya halklarının isyanına rağmen devam ediyor. Çünkü arkasında A B D ve İngiltere gibi emperyalist devletler var ve destek veriyor. Ama en korkuncu sol, sosyal demokratların iktidarda olduğu Almanya'nın bu soykırıma desteği. Unutulmasın diye bu ibretli tavrı hatırlatmak istedim. Bizde olsa içerideki batıcılarla batı basını ayağa kalkardı. Şu tabloya bakın. Berlin'de eski Yunanistan Maliye Bakanı Yanis Varoufakis'in kurucu olduğu Avrupa'da Demokrasi Hareketi iki bin yirmi beş bir Filistin Kongresi düzenledi. Düzenledi diyorum ama aslında düzenleyemedi. Çünkü Alman polisi bastı ve engelledi. Daha vahimi, eski bakan Varoufakis'in Almanya'da Zoom dahil herhangi bir siyasi faaliyette bulunması da yasaklandı. O da tuttu kongrede izin verilmeyen konuşmasını video olarak çekip şu soruyla paylaştı. Biz antisemitik nefrete suçlanıyoruz. Biz de sizi her Almanın cevaplaması gereken o önemli soruyu asla cevaplamamakla suçluyoruz. Holocaust'a ilişkin haklı suçluluğunuzun ortadan kalkması için ne kadar Filistin'in kanı akmalı?